Baho ara şu Tuncer'i abicim. Nerede kaldı ya?
Abi arıyorum açmıyor ki salak.
Abi geldim. Şunu bir tutar mısın Kandemir abi? Ver abi.
Neredesin lan?
Sorma abi ya. Tam çıktım geliyorum arabada. Abi öğlen öğlen nasıl trafik E5'te nasıl trafik? Arkadan vurdurum dedim, kaçarım dedim. İndim sahile doğru. Bırakayım dedim ben burada arabayı. Orada sandviççiyi gördüm abi. Aldım sandviçi. Buradan da metrodan yukarıya çıkarım dedim. Olmadı dedim vapurdan yardırım dedim.
Ya Tuncer bu nasıl bir Türkçe ya? Metroyla vapurla ne ya? Metroyla vapurla.
E aynı şey tamam.
Susun lan susun. Bana bakın. Bu Ahmet Yılmaz'a bugüne kadar ulaşamadık. Kapısında bekledik, adamları uyandı. Evine girdik bulamadık. Şirketine gittik yok. Ta Kıbrıs'a gittim lan. Ben artık kızımın kime baba dediğini öğrenip gideceğim buradan. Bu adamın yüzünü görmek için tek bir şansımız kaldı. Bugüne kadar evine operasyon yapmadık. Çünkü kızım o evde ve tehlikeliydi. Ama artık başka şansımız kaldı. Sandviçini de gazozunu da lan.
Kandemir abi teşekkür ederim. Ben de uyuz oluyorum 2 saattir. Söyleyeceğim söyleyemiyorum. Ya ne pis adamsın sen ya.
Açlandım.
Bana bakın. Planı anlatıyorum.
Ne oluyor ya? Niye benim oluyor böyle şeyler ya? Hayır ya.
Çok güzel et mangalcı var geldiğimiz yerde biliyorsun değil mi? Dönüşte vururuz. Geliyor. Selamun aleyküm birader ya. Merkeze hata alarmı geldi de. Güvenlik sisteminiz çökmüş sizin herhalde.
Evet, kameralar gitti.
Siz ne ara duydunuz da geldiniz?
Nasıl ne ara duyduk geldik ya? Adam ne ara duydunuz diye şaşırıyor ya. Sen şu andaki teknoloji ne hale geldi biliyor musun da şaşırıyorsun?
Sakin ol ortağım, sakin ol.
Nasıl sakin olayım? Neye şaşırıyorsun ya? Ben buraya bütün teçhizatımı getirmişim senin sistemi düzeltmeye. Neye şaşırıyorsun? 5 yıl önce sen sokakta yürürken telefonla bir tane fotoğraf çekip bütün dünyayı paylaşabileceğini hayal edebiliyor muydun? Neye şaşırıyorsun şimdi? Telefonun adamını sayıyor seni ya. Neye şaşırıyorsun?
Niye sinirleniyorsun hemşerim?
Nasıl sinirlenmesi ya? Sen hemşerimde kalmışsın. Uçak rötar yaptığında da ortalığı ayağa kaldırıyorsundur sen ya. Halbuki uçuyorsun sen ya. Uçuyorsun birader ya. Bir minnet et ya. 100 sene evvel atlarla gidiyordunuz ya o yolu.
Kardeşim manyak mısınız be?
Ne manyak mısınız ya? Bak biz şirketimizin hizmet kalitesi için kayıt altına alıyoruz bu konuşmaları ama sen Türkçe anlamıyorsun galiba. Press 9 for English. Çekil de şimdi geçelim şuraya ya. Tamir edelim ya. Girdim ya. Sen bu aslanları tek başına kovalayan sırtlan videosunu izledin mi?
İzledim.
Nasıl izledin? Nereden izledin onu ya? Ben bulamadım onu. Şey izledin mi sen? Bitki var bir tane. Şeyle alkollü bitki, bunu yiyor maymunlar, şeyler, filler sarhoş oluyor.
Yok izlemedim.
Dur onu açayım. Ne makara o ya? Ne makara? Koskoca fil yürüyemiyor yolda, yürüyemiyor ya fil ya. <laughs> Ne makara ediyor ya? Dur dur. Bak bak. Bak koca fil sarhoşla yürüyemiyor lan.
Kamerayı Elif'in odasına yerleştir Baho. Kızımı da görebileyim. Hadi Baho, hadi oğlum. Tamamdır Baho. Aferin oğlum. Hadi çıkın artık oradan. Bu sefer saklanamayacaksın Ahmet Yılmaz.
Yani atı tutuyordunuz kapıda. Niye gelmedi bunlar?
Ya ne kadar sabırsızsın sen ya. Bunların teknoloji fazla ya.
Mahcup olacağım birader şimdi.
Aha geldi işte. Al doya doya izle, tamam mı?
Oh be.
Yalnız o kolbastı oynayan köpeğe de bak mutlaka ha. Yaz çıkar o zaten. Hadi gidelim hadi. Gidelim. Hadi.
İyi tamam. Elinize sağlık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?